Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Ee, kupa kasıyoruz herhalde.
Arkadaşlar bir ay önce Elif'e bir kanal açtı. Elif ve Zeynep oyunda aratarak çıkar. O ben kanalı abone olup like atmayı unutmayın onlara da, değil mi?
Ee, bulamayanlar e, ne yazıyordu? Unuttum, neyse. Sonra aklıma gelirse söylerim.
Tamam. Diğer videoda söylersin ondan. Değil mi?
Bugün iki video çekmeyi düşünüyorsunuz herhalde.
Yani bir şey Minecraft'ın güncellersek olur değil mi?
Güncelledi bile.
Yani
Yükleniyor hala.
bu videoda isterseniz
Sette
Yellow, blue.
ne?
Hazır ben sette başlasak mı?
Dur Elif, istersen bu videoda iki oyun oynayalım. Minecraft ya da X ya da Brawl Stars Minecraft.
Ya biraz fazla olur sadece.
Boring.
En az yarım saat sürer değil mi? Biliyorsunuz bizim sınır bizim sınırlarımız on beş arkadaşlar. Karanlık Savaş'ta bir video çektim. O benim ikinci kanalım. Ona gitmeyi unutmayın. Sadece üç videosu var izlenmediği için. Ona gidip abone olup like atarsanız yorumlara yazın. Ben ondan da video yapmaya başlarım. Değil mi Elif? Arkadaşlar benim benim video en fazla ben ayda bir video çekiyorum. Arkadaşlar Elif ve Zeynep oyunda da Toca Boca videosunda beni görebilirsiniz ve bazı Brawl Stars videolarında. Değil mi?
Ben o topa videosunu paylaşamam ama
Ya şu hani kelime oyunu yaptığım video.
anne onu izledim işte.
Ben sana bir kafiye söyleyeyim mi? Elmas aldım, bakkala gittim, elma aldım.
O ne demek?
Elif elmas elma.
Dur, olamaz mı? Bunu ben ee,
Yani ben bunu biraz uydurdum. Bakkal kelimesi. Harbi tarafı güçlen.
Yani S harfi yok sadece. Ben Spike'a bu arada içimdeyse gıcık oluyorum. Adam tek atıyor benim içimdeyse sence? Üç kişi beni sıkıştırdılar. Arkadaşlar bu arada bu video hem Elif'in kanalının sponsorumuz değil mi? Bu videonun sponsoru senin kanalın çünkü değil mi? Sponsor yani onu önerdiğiniz kanal ya da oyun.
Artık bir şey yazarsın. Elif ve Zeynep Oyunda kanalına abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar e, şey simgesi kelebekli kelebekli bir şey.
Let's go.
E, Elif ve Zeynep Oyunda yazıyor.
Ben istersen em, videonun sonunda bir arkadaşlar göstereyim onu.
Tamam, nasıl yazıldığını da göster.
Elif, Elif ve Zeynep oyunda yazarım. Oradan senin I D'ni falan gösteririm, biter iş, tamam mı?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
I D mi?
Ay, ay.
Arkadaşlık isteği mi atacaklar?
Hatta göstereyim mi? Arkadaşlık isteği atabilirler. Arkadaşlar bu arada daha bugün ben kiti çıkarttım mega kutudan.
You can't make me!
Wow. Wow.
Dur Elif, senin I D'ni de bir
Try to get over it. Get over it.
You out.
göstereyim. iki yüz yirmi iki sekiz Q iki V R C V. Söylüyorum, hayır artık.
Ahmet Kan, o I D ile ama şey olmuyor galiba. Ben kimseyi o I D ile ekleyemedim nedense.
Elif, çünkü sen o I D'yi yazarak yapamazsın.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Adı, istediklerinin I D'siyle yapabilirsin.
Bir sessiz ol. Ahmet Kan bakın şöyle oldu.
Ne?
Ee, başkası benim ismimi yazıyor. I D'mi yazıyor ama olmuyor. Biz de yeter ha.
Smoking!
Biz bunu bir deneyelim. Sen Anka Kral'la arkadaş mısın?
Aa, iki dakika sen arkadaşlıktan atıp geri ekleyebiliriz.
Elif bir şey diyeceğim. Arkadaşlıktan atarsan nasıl biz birlikte oynayacağız? Haberin var mı?
İyi de şunu yapsam. Dur bekle.
Ben atayım arkadaşlıktan. Kaldırayım mı sen? Tamam. Bakayım dur.
Ben seni kaldırdım bile. Şimdi ne yapacaksın? Sömürücü mü?
Elif evet Arkadaşlıkla atman imkansız. Çünkü aynı kulüpteyiz akıllı. Hayır, aynı kulüpte olduğumuz için hala arkadaşız. İstersen bir takımdan ayrıl. Hala arkadaşız ki. Bunu Anka Kral da deneriz Elif ya. İmkansız kulüpten çık. Atayım. Ee, evet bence videodan sonra yapmalıyız. Elif bence videodan sonra yapalım ya. O Supercell I D, normal I D değil ki o.
This arm means harm.
İşte dur bir atayım arkadaşlık isteği. Söyle, söyle, söyle. Hayır bundan. iki yüz yirmi iki. Söylemiştim. Tamam. sekiz Q E ne? iki R. Ne? İki tane mi Q? Tamam. Q Q'dan sonra ne geliyor? Tam yazdım iki. R mi V mi? V mü? Tamam. R mı şimdi? Yazdım. Yazdım. Ne? Tamam. V mi? Ne? Tamam. Yo, oyuncu kodu bulunamadı yazıyor. Dur Elif, tekrar deneyelim. Elif küçük yazmıştım. Küçük. Ne? Bu mu?
B O U N T I F U L W şu iki V'ydi değil mi? E N I S E L A R I N. Şimdi ne? Şimdi ne yazacağım ki? Oyuncu kodu bulunamadı. Çünkü o Supercell I D akıllı. Biz I D diyoruz. Supercell.
Benim hesabıma gir be. Benim profilime gir.
That was a blast.
Bon Bonnie Bon Bon
Şimdi benim Supercell I D'me bak.
Supercell I D. Bon Tifu Visenarin.
Baksana onun üstüne. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Orada arkadaş ekle diye bir şey var. Seçenek var.
Ya biliyorum ki bunu çoktan ben akıllı.
Şimdi onu kabul edeyim. Sonra tamamen
Elif Allah aşkına otur. Elif üstünden bunu beş hafta geçti bilmiyorum mu zannediyorsun?
Ben bunun üstünden ben, ben oyuna başladığımda e, başladığımda pek yoktu herhalde. Supercell I D'yi falan bilmiyordum ama um,
E, benim bir tuvaletim geldi. Elif benim tuvalet...
Armed and ready.
Elif videodayız. Videodayız biz. Unuttun mu?
unutmadım.
Ya arkadaşlar benim bir tuvaletim geldi. Bu maç geçsin bir tuvaletten geleceğim, tamam mı?
Come on, let's get physical. Physical.
Kitim yedi seviyede daha yeni oldu.
Brother, gotta go lick myself.
Elif ben ölmüşken hızlıca bir tuvaletimi yapıp geleyim mi? Değil mi? Elif bir şey diyeceğim, ben bu maçtan sonra yapacağım tuvaletimi. Rahat edemedim. Elif kaç dakika olmuş video başlayalı?
Mark my
on beş dakika olmuştur bu arada video başlayalı. Ama benim sınırım iki yirmi dakika değil mi? Sörcü gören var mı?
Pounce, flounce, and bounce.
Var mı? Yani kitin mesafesi yok değil ya. Evet tuvaletim kaçtı. <laughs> Ben onu videodan sonra yaparım.
Friends forever.
Ya ne ya bu arada.
I'm a cat. Ah, finally some rest.
Elif bir şey diyeceğim, bence kaybedeceğiz sence. Elif bir şey diyeceğim ya. Kaç dakika olmuş video başlayalı bir bakayım mı? Bakayım. Gözükmüyor. Elif video başlayalı bu arada on beş dakika oldu bence. Arkadaşlar bu çok kısa bir video diyemem.
Sorry, got caught up in the moment.
Ama çok konuşulan bir videodu. Arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. Elif Narin'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Elif ve Zeynep ne? Neden? Ne? Aa doğru. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Ee, adı e, Elif gelmedin. Dur.
Nasıl? Aboneliklerden bak o zaman.
Abonelikler bakayım.
YouTube'a YouTube
Dur. Ya gördüm. Şu an oradayım zaten ben. Dur ben tekrar bir Elif ve. Ha şimdi geldin. Arkadaşlar burada beş abone, sadece iki videosu var. Arkadaşlar ben şurayı videoda gösteriliyor. Elif ve Zeynep oyunda T on beş C. Arkadaşlar bay bay. Bu videoluk bu kadar olsun.